Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün ne işleyeceğiz? Bugün ne anlatacağız? Hangi bilgileri size aktaracağız? Bugün sevgili velilerimize yönelik bir video hazırlamak istiyorum. Ee, evet, Yeni Şafak gazetesinin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı için velilerin dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Biliyorsunuz öğrencilerimizin başarılı olması, okula adapte olabilmesi için öncelikle evde velilerimizin yapacağı ve uygulayacağı işlemler ya da davranışlar son derece önemlidir. Evet, bizler neler anlatacağız size? Öncelikle dediğim gibi iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, yepyeni bir heyecanla yarın yeni eğitim öğretim yılına başlayacağız. Yaklaşık olarak on dokuz milyon öğrenci ve bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz ders başı yapacaktır. Uzmanlarımızın bu konuda görüşleri var. Evet, bu görüşleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, neler diyorlar, neler tavsiye ediyorlar. Evet, öncelikle on altı Haziran'da yeni eğitim öğretim yılımız sona erecek. Yarın başlayacak on iki Eylül'de. Bu süreçte nelere dikkat edeceğiz? Bazı ipuçlarını sizlere vereceğim. Sevgili velilerimiz de inşallah bunları uygulayacaklardır. Öncelikle hangi uzmanımızın görüşlerinden faydalanacağız? Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Profesör Doktor Murat Özdemir bazı önerilerde bulunmuş. Ben de bu önerileri sizlere aktaracağım. Evet, okulun ilk günlerinden itibaren işi sıkı tutmak gerekir. Şöyle bir deyim var. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de o olur. E, atasözüyle hareket etmek gerekir. Yani ilk günkü disiplini, e, ilk günkü heyecanı ve ilk günkü e, başlangıcı bir dönem hatta bir sene boyunca götürmek lazım. Evet, en başta düzeni kurmak, ders, ödevleri, görevleri zamanında takip edip ve bunu yıl boyunca sürdürmek gerekir. Onun için ilk gün ve ilk haftayı lütfen önemseyelim. Adaptasyon süreci var. Özellikle birinci sınıflarımız, beşinci sınıflarımız ve dokuzuncu sınıflarımız evet, e, ilk defa okula başlayacaklar ya da bir kademeden ikinci kademeye ya da lise kademesine geçecekler. Bazı öğrencilerimiz adaptasyon sorunu yaşayabilir. Onun için öğretmenlerimize burada görev düşüyor. Mesela birinci sınıflarda nedir? Ee, daha çok drama ya da oyuna dayalı eğitimlerle çocuğu ilk hafta, ilk haftada adaptasyonunu sağlanmalı. Çocuğun okula uyum sağlanmasının ilk adımı bu şekilde atılmalı. Direkt derse geçmek ya da direkt çok yoğunlaşmak ya da ödev vermek olumsuz etki yapacaktır.
Yine ebeveynler, veliler artık yaz tatilinin bittiğini uygun bir dille artık öğrencilerimize belirtmeli. Yaz tatili boyunca gezip, eğlenip işte hobilerinizi ya da tatilinizi yaptınız ama artık ders çalışma zamanı. Çünkü çalışmadan bir yere varılamaz. Herkes çalışmak zorunda. Bütün gelişmiş ülkelerde e, özellikle öğrenciler çok çalışarak bir yere varırlar. Mesela Güney Kore modeli gerçekten öğrencileri çok sıkıyorlar. Evet, onun için artık tatilin bittiğini uygun bir dille öğrencimize anlatacağız. Evet, velilerin de ev ödevleri, yani velilerin de yapması, dikkat etmesi gereken noktalar var. Uzmanımız ne diyor? Ee, çocuğumuzun ders çalışma saatini, uyku saatini, yemek saatini velimiz, velimiz belirtecek bunu. Yani öğrenci bunu kendi başına sağlayacak bir olgunlukta değil. Adı üstünde öğrenci ve çocuk. Onun için veli çocuğun okula nasıl gönderileceğini, uyku, ders ve yemek saatlerini evet, öğrenciyle de konuşup bunu belirlemeli ve mutlaka uygulamalı. Yine büyüyen çocuklar, özellikle liseye geçen, ergenlik dönemi yaşayan çocuklarımız var. Biraz asi oldukları bir dönem öğrencilerimizin, çocuklarımızın. Onun için hassas davranmak lazım. Üzerlerine çok gitmemek lazım. Onları çok sıkmamak lazım ve okula adapte olmak için gelişimsel ve ruhsal duygularında göz önüne almak gerekir sevgili veliler. Lütfen buna dikkat ediniz. Evet, en büyük sorunumuz dijitalleşmeye mesafe koyun diye bir madde var. Yani tabletler, telefonlar, akıllı telefonlar, işte PlayStation'lar vesaire, bunlara artık bir ara vermek durumundayız. Tamamen yasaklamak olmaz ama çok minimum seviyeye indirmek gerekir. Tamamen yasaklamak, tamamen vermemek gerçekten de çok zor. Ben de bir veli olarak zorlanıyorum. Fakat ben de bu konuda gerekenleri yapacağım. Lütfen sizler de çocuğunuz ve tabletlerle, telefonlarla, işte e, PlayStation'larla e, araya bir mesafe koyup bunu bir düzene koymanız gerekiyor, uzaklaştırmanız gerekiyor. Bu son derece önemlidir. Evet, ilk günlerde yine ortaokul öğrencilerinin motivasyonu için okullarda psikolojik danışman ve rehber öğretmenleri var. Sevgili velilerimiz bunlarla iletişime geçerek öğrencimiz hakkında bilgi verip gerekli desteği alabilir sevgili veliler. Evet, lütfen rehber öğretmenleriyle okullarda görüşünüz. Evet, yine çocuklara öğretmenlerin okulda, velilerin ise evde bir takım kuralları dedi ki başta koyması gerekiyor. Haftalık planlar, ders çalışma planları, dinlenmeleri, artık saat, bilgisayar veya kitap okuma her neyse bunun planlamasını iyi yapmak gerekiyor sevgili velilerimiz.
Evet, öğrencilere ilk etapta çok yüklenmemek gerekir. Bıkkınlık yaşayabilirler. Ee, yine kendisine özgü çocuğun yapabileceği sorumluluklar verilmeli. Onların yapamayacağı şeyleri lütfen vermeyin. Ee, öğrencimizin kapasitesini iyi bilip buna göre planlamalar yapmak gerekiyor. Bu kapasitenin üstünde yük yüklemeye kalkarsak öğrencimiz bunu taşımayacaktır. Onun için adım adım ve planlı bir şekilde gitmek gerekiyor sevgili veliler. Evet, yine devam edelim. Başka bir uzman klinik psikologumuz var. Burçin Deniz hanımefendi bir takım önerilerde bulunmuş. Bunun üzerinde de ben fikirlerimi beyan etmek istiyorum sevgili veliler. Evet, öğretmen ve okulla ilgili bir endişeniz varsa sevgili veliler, lütfen öğrencinin yanında bunu kesinlikle konuşmayın. Çocuğun okula olan bağını ya da ön yargı oluşturma ihtimali oluşturursunuz. Siz kaygılı olursanız, biliyorsunuz kaygı doğuştan getirilen bir özellik değil. Kaygı sonradan öğrenilen. Evet, yani bizim çocuklarımız kaygılıysa bu bizden geçmiştir. Onun için okulla, öğretmenle ilgili kaygılarınızı lütfen çocuğun yanında paylaşmayın. Evet, yine ailelerin, ebeveynlerin evet, duygusal olarak çocukların uyum sağlayabilmesi için kendisinden uzak kalacağı gerçeğini kabullenmeli ve bu duyguları kendisi ve de öğrenciye aktarabilmeli. Ayrılık psikolojisini evet iyi kontrol etmek gerekir. Evet, motivasyon süreci var. Nasıl motive edebiliriz? Evet, kendi güzel anılarımızdan, kendi okul anılarımızdan, kendimizin yaşadığı mutlu anları anlatarak öğrencimizi de motive edebiliriz. Okulun güzel bir yer olduğunu, öğrenme için, gelişim için şart olduğunu evet açıklamalı ve öğrencilerimizin sorabileceği soruları sabırla yanıt vermek gerekiyor. Yanıtsız bırakmamak gerekiyor. Onun için okul hakkında olumlu şeyler konuşarak düşüncelerini ifade etmeye, çocuğumuzu teşvik etmek gerekiyor. Yine dediğimiz gibi çocukların korku, kaygı ve stresi evet fark edebileceğini vurgulayan uzmanımız, evet bu durum uyum sürecini zorlaştırabilir. Öncelikle bazı velilerimiz maalesef öğrenciden daha fazla kaygılı, öğrenciden daha fazla stresli yaşadıkları için evet, öğretmene, okula karşı e, aşırı duygu, aşırı davranış geliştirenler var, veliler var, sınıfın içerisine, okulun içerisine girmeye çalışanlar var. Lütfen bunu öğrencimize yansıtmayalım. Öğrencimiz kendi sorunlarıyla, stresiyle baş etmeyi ve orada kendine bir yer edinmeyi öğrenmesi gerekiyor. Onun için Eğer dediğimiz gibi okul ve öğretmenle ilgili endişeniz varsa asla çocuğun yanında konuşmayınız. Evet, çocuğunuzu vaktinde okula bırakıp alın. Çocuk o kaygıyı yaşamasın. Evet, geç bırakırsanız sınıfa girişte çocuk öğretmenden belki müsaade isteyecek, özür dileyecek. Bu şekilde onun kişiliği zedelenebilir. Ya da geç alırsanız öğrenci size karşı, çocuğunuz size karşı yine bir güvensiz duygu geliştirecektir. Kaygı geliştirecektir. Kendimizi ayarlayalım. Vaktinde bırakıp vaktinde okuldan alalım öğrencimizi. Evet, yine öğrencimizle tehdit dilini konuşmamamız gerekiyor. Sakın ağlama, seni bırakır giderim ya da seni geç alırım gibi kelimeler ya da cümleler kurarsak öğrencimiz bunu size karşı ne yapar? Ağlayarak ya da bir kaygı, stres geliştirerek yine okulda sorunlar yaşatacaktır. Çocuklarımızı en başta seveceğiz ve onun yanında olduğunu hissettirmemiz gerekiyor sevgili veliler. Vedalaşma kısmı var. Evet, videomuzun sonuna doğru gelirsek yine vedalaşmadan önce evet, e, çocuğu yalnız bırakmak, birden bırakıp gitmek yanlıştır. Kendini rahat hissedene kadar ona bir vakit ayırınız, ona destek olunuz, güzel cümleler kurunuz ve her zaman yanında olacağını, bir sorun olursa gelip onunla ilgileneceği güvenini vermeniz gerekiyor. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Okulun ilk günü, evet, onu sevgi ve güvenin olduğunu, güzel bir ortam olduğunu, okulun bu ortamı sağlayacağını, öğretmenin bu ortamı sağlayacağını ifade etmemiz gerekiyor. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Evet, yeni eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum.